Efendim bir dakika, bir şey diyorsun Sadık. Söyle söyle, biz samimi programımız.
Türkiye güzeli.
Direkt söyle söyle. Ha. Ha o mu?
Türkiye güzeli.
Ha evet evet.
O Türkiye güzeli.
Şu anda hattımızda 1997 Türkiye 3. Güzeli Ebru Gümüş varmış herhalde. Alo.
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 Erdemciğim merhaba.
Merhaba. Nasılsın Ebru?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim işte, gördüğün gibi Erdem'le Neşe'yi muhabbet böyle tam gaz her hafta devam ediyor Medya FM'de.
Evet. Ben ilk kez dinliyorum da bayağı güzel bir programmış. Tebrik ederim seni.
Ben de tabii ki seni tebrik ediyorum 2 yıl öncesi için.
<laughs> Sağ ol, çok mersi canım.
Ebru anlat bakalım, mankenlik nasıl gidiyor?
Mankenlik şu anda çok iyi gidiyor. Yoğun çalışmalarım biliyorsun. Dizi çekimlerim, film çekimlerim.
Evet.
Bayağı yoğun bir şekilde devam ediyorum. Hatta tatil yapacak zamanım bile yok biliyorsun. Çok yorucu ve yoğun geçiyor günlerim.
Evet. Ebru'cum hatırlarsan seni dinleyicilere hatırlatmak adına o geçen senin başrolünde oynadığın bir dizi var, film vardı. Bayağı da yayınlandı Star'da. Ondan biraz bahseder misin hatırlatmak adına daha çabuk seni insanlara?
Evet. Evet, bu sene çektim ben onu. Interstar'da oynadı. 4-5 kere 90 dakikalı.
Evet.
Babamın Günahı, Kemalettin Tuğcu hikayesi.
Ha, Kemalettin Tuğcu'nun, evet.
Bayağı güzel, hoş bir filmdi. Çok kötü bir üvey anneyi oynamıştım. Çocuğumu yıkıyordum, buharlı suda haşlıyordum.
Evet. Seyreden var mı aranızda?
Evet.
Seyret bak, kızlar seyretmişler.
Kemalettin Tuğcu'nun filmlerini ben şu anda oynuyorum biliyorsunuz. Küçük Besleme'de Yavuz Karakaş.
Küçük Besleme, evet.
Evet, onda oynuyorum ya ben.
Tabii Yavuz abi de yani.
Onda oynuyorum.
<laughs>
Şeyde, Üvey Baba'da oynuyorum.
Evet, çok güzel.
Evet.
Yani Kemalettin Tuğcu'nun hikayeleri zaten çok güzel.
Kemalettin Tuğcu'nun eserleri, evet.
Peki ben Ebru sana biliyorsun böyle bu programda ancak soru sorabilirim.
Evet.
Sen bana <laughs> soru soramayacağın için. Sen şu anda mankenlik mesleğine nasıl yaklaşıyorsun? Herhangi bir şikayetin, bir problemin veyahut da iletmek istediğin bu meslekle ilgili veyahut da mankenlik yapmak isteyen dinleyicilerimizden şu anda dinleyenler varsa onlara ne söylemek istersin? Ne mesaj vermek istersin?
Ben 6 sene önce başladım biliyorsun. Bu podyumların eski mankenlerinden oldum artık.
Evet.
Bir de eski tescilli güzellerinden.
Evet. Eski demeyelim ya. 2 sene olmuş yani.
6 senedir ama mankenlik yapıyorum.
Evet.
Ben çok kızıyorum aslında şimdi.
O eski deyince benim bir hatıram var da birisinden eski lafına birisi takıldı öyle. <laughs> Bildiğiniz gibi değil.
Evet. Evet Ebru.
Ama eski demek mecburiyetinde kalıyoruz tabii.
Evet.
Evet.
Yeni başlayan arkadaşlarımız bir kere bu işi çok hafife alıyorlar. Ve ben çok kızıyorum. Çok ciddi alanlar da var. Biliyorsun ben öğrenci de yetiştiriyorum.
Ha, evet, aynı zamanda ders veriyorsun.
Ders veriyorum, mankenlik dersleri. Öğrencilerime ben bu işin çok zor bir iş olduğunu, ciddiyet isteyen bir iş olduğunu söylüyorum ve benim öğrencilerim böyle yetişiyor. Ama çok amatörce yapan arkadaşlar var ve bu işi hiç ciddiye almıyorlar. Almadıkları için, özel yaşantılarına da dikkat etmedikleri için her gün basında görüyoruz haklarında çıkan kötü şeyleri, skandal haberleri ve ben çok üzülüyorum. Yani bu mesleğin adının kötüye gitmesi Tamamen yeni başlayan yeni arkadaşlarımızdan kaynaklanan sorun.
Evet.
Yani bu işi biraz daha ciddiye alsalar belki bizim adımız da arada lekelenmeyecek. Ya da bu mesleğin adı lekelenmeyecek.
Ben dikkat etmeleri
Özel yaşantılarına biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor.
Doğru söylüyor tabii, tabii.
Evet.
Hatırlar mısın Ebru, ben sana da söylemiştim. Arkadaşlar dinlesinler. Çünkü artık sürekli magazin programlarında olsun, televolelerde, High Life'lar, biliyorsun bir sürü program var televizyonda. Sürekli böyle mankenler çıkar bu programa. Biz Ebru'yu da çok izledik. Gazetelerde falan boy boy resimleri halen daha çıkıyor. Ben zaman zaman rastlıyorum.
Hı hı.
Şimdi bunlarla ilgili ben bir program yapmak istiyordum. Benim işte bununla ilgili hazırlıklarım vardı.
Hı hı.
Burada 7-8 tane tanınmış mankenleri stüdyoya çağıracağız. Böyle bir program yapacaktık.
Evet.
Ben halen daha bunu düşünüyorum. Fakat hakikaten bütün sanatçılara ve bütün plak şirketi sahiplerine çok teşekkür ediyorum. Erdem'le Neşe Muhabbet programına gerçekten sanatçıların çok büyük ilgisi, alakası var. Ve az sonra önümüzdeki pazar kimin geleceğini söyleyeceğim burada bütün dinleyicilerimize. Onun için Eylül ayında ben böyle bir program düşünüyorum. Ebru Gümüş'te. Yani 1997 Türkiye 3.
Hı hı.
Güzeli Ebru Gümüş de bizim konuğumuz olacak burada inşallah. Böyle bir düşüncem olduğunu burada hatırlatayım.
İnşallah.
Aynı zamanda Ebru, sen hangi ajansla çalışıyorsun şu anda?
Şu anda Hakan Seçen'e bağlı çalışıyorum. Showroom Mankenlik Ajansı.
Ondan önce neredeydin?
Daha önce Neşe Erberk'in ana kadrosunda 4 sene çalıştım.
Devam.
Zaten Neşe Erberk benim ilk başladığım ajanstı.
Peki buradan bu mesleği yapmak isteyenlere tavsiye ediyor musun? Gerçekten mankenlik herkesin yapabileceği bir meslek mi?
Şimdi herkesin yapabileceği bir iş değil tabii ki. Önce fiziksel özellik, daha sonra kültür, daha sonra da akıl isteyen bir iş.
Evet. Her şeyden önce bir eğitim şart değil mi?
Tabii ki eğitim, kültür şart. Zaten cehaletin getirdiği sonuçları basında skandal olarak görüyoruz. Bunlar tamamen cehaletten kaynaklanıyor. Kültür gerekiyor. Fiziksel özellik gerekiyor. Bir de bunun eğitimini almak, iyi bir yerden almak şart. Ama özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın özel yaşantılarına çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet. Senin...
Yani bizim hepimizin özel yaşantısına dikkat etmesi gerekiyor. Gerçekten zor bir iş. Dışarıdan gözüktüğü gibi renkli, şaşalı bir iş değil yani.
Evet.
İçi bizi yakar, dışı alemi.
Ebru, tacın nerede şu anda?
Bütün meslekler öyledir.
Tacım şu anda karşımda duruyor.
Karşında duruyor değil mi?
Evet.
Evet, inşallah buraya geldiğinde tacı da getireceksin. Öyle program yapacağız.
İnşallah.
Ben şimdi bütün konuklarımızdan sırayla sana bir soru sormalarını rica ediyorum. Bakalım bir mankene acaba ne sorabilirler? Barış Efe, bu çok doğaçlama bir soru sormanı istiyorum. Bir mankene böyle Türkiye 3. Güzeli 97 senesinde bir yerde rastlaştın. İlk ne sorardın ona?
Ben sadece şunu sorardım. Her işin bir zorluğu vardır. Mankenliğin en zor yanı neresidir diye sorardım.
Evet, evet. Güzel bir soru.
Ben de Yavuz Karakaş olarak.
Ama bir dakika, o sırayla soralım ama.
Ha, o zaman öyle mi?
Önce bunu cevaplasın. Evet Ebru.
Cevap veriyorum. En zor yanı bence bu işin Göz önündesin, sürekli gözler senin üstünde. Çok rahat olman gerekiyor, son derece rahat olman gerekiyor ve çok iyi yapmam gerekiyor bu işi. Çünkü sonuçta sen bir askısın ve insanlara bir şey sunuyorsun. Her zaman göz önünde olan insanlar olduğumuz için toplum içinde çok göze çarpıyoruz. Hal ve hareketlerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. En zor yanı bence çok göze çarpmamız.
Diyorsun. Peki.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Yavuz abiden.
Ben de diyorum ki eğitim Yavuz Karakaş olarak eğitimli, eğitimsiz diye bir alaylı alay bizde de biliyorsunuz alaylı eğitimli diye şeyler var. Aktör arkadaşlarımız var. Mesela ben alaylı yetiştim. Mektepli var. Sizde de dolayısıyla kültür seviyesi ne olması gerekli diye soruyorum.
Evet. Bu da güzel bir soru.
Bence zaten kültür insanın kendini geliştirmesidir. Yani bir okul bitirip de birkaç yüz tane dil bilip de piyasaya çıkmak kültür olmuyor. İnsanın kendi beynini geliştirmesi, kendi beyninde bitiyor kültür çünkü insanların. Ben kendimi çok iyi yetiştirdiğime inanıyorum ki öyle görüldü. O dereceyi aldım. Türkiye'yi yurt dışında da temsil ettim ben çünkü en iyi şekilde ülkemi.
Evet.
Kültür şart tabii ki.
Değil mi?
Eğitim seviyesi de dediğim gibi insanın kendi beyninde bitiyor.
Tabii.
Okulla bitecek şey değil bu. Tamamen insanın kendi beyninde bitiyor kültür. İnsanın kendini yetiştirmesi, geliştirmesidir bence.
Evet.
Muhakkak doğru.
Evet.
Bu da çok güzeldi.
Evet.
Vallahi Ebru'nun sanki soruları öncesinden biliyormuş gibi güzel cevaplıyor.
Çok zeki bir kızcağız. Belli maşallah.
Tabii yani bizim arkadaşımızsa ya elbette öyle olacak. Buyur şimdi Selda'dan bir soru alalım bakalım.
Evet. Hı hı. Ebru Hanım'a kısa bir sorum olacak. İşinizi seviyor musunuz ve işinizden memnun musunuz?
Evet.
Bunu ben şöyle mesela eşinizi seviyor musunuz? Eşinizden memnun musunuz gibi de değiştirilebilir yani. Ama Ebru'nun eşi yok tabii ki.
<laughs> Eşim yok, bekarım.
Evet.
Düşünmüyorum da daha çok değil.
İleride böyle bir soru sorulabilir ama yıllar sonra belki.
Yıllar sonra, bir 10 sene sonra belki, şu anda çünkü düşünmüyorum öyle bir şey.
Evet. Evet.
İşimi çok seviyorum. Çok sevmeseydim bu kadar titiz bir şekilde yapmazdım. Çok seviyorum. Zaten küçüklüğümden beri yapmak istediğim meslek mankenlikti. Allah da layık gördü demek ki başladım bu işe. En iyi şekilde de yaptığıma inanıyorum. En iyi şekilde de emekli olana kadar, güzelliğimi, fiziğimi kaybedene kadar da yapacağım.
Kadınlarda 58 biliyorsun emeklilik yaşı.
Yok, 30.
Efendim?
30.
30 mu?
Evet.
50 Ha, olsun biz bütün herkesi kapsayarak konuşalım biliyorsun bunun tartışmaları var ya o biz 58 diyelim.
Mankenlikte 30 doğru söylüyor. Tabii. Evet. Ama öğretmenliğe başlamış şimdi ben 58'de olur.
Tabii bir de aynı zamanda tabii Ebru bir ders de veriyor.
Tabii.
Onun için 58 yani.
Evet.
Erkeklerde 60 yani biliyorsun.
Tabii bu işi bıraktıktan sonra zaten kısmet olursa kendi ajansımı açmayı düşünüyorum.
Evet.
Artık bundan sonra ben Neşe Erberk gibi piyasaya güzel, cici, Kültürlü mankenler çıkaracağım.
Cici bici kazandıracaksın. <clears throat> Biz de onlarla iftiharla gurur duyacağız ve bahsedeceğiz.
İnşallah.
Ebru Gümüş Mankenlik Ajansı'ndan gelen işte mankenlerimiz veyahut da manken adayları diyeceğiz.
İnşallah.
Şimdi Meral'e geçiyoruz. Evet Meral, sorulabilecek en güzel soruyu senden bekliyorum.
Şimdi eğer mankenlik olmasaydı ne mesleği seçerdiniz?
Pardon, duyamadım.
Yakından.
Mankenlik şimdi olmasaydı hangi mesleği seçmek isterdiniz?
Manken olmasaydım, hayır, oyunculuk, kesinlikle oyunculuk.
Sunuculuk derdin. Oyunculuk.
Şu anda zaten oyunculuğa transfer oldum. Çok iyi yapıp...
Oyunculuğu bırakmayın, bırakmayın. Çok güzeldir.
Hayır, yok. Zaten bırakmayı düşünmüyorum kesinlikle.
Tabii.
Üstüne üstüne gideceğim. Mankenlikte başarılı oldum. İnşallah oyunculukta da olacağım ama oyunculuk daha zor ve daha ciddiyet isteyen bir iş. Ve ben çok saygı duyarak yapıyorum ve çok seviyorum oyunculuğu. Manken olmasaydım oyunculuğu seçerdim.
Peki Ebru, şu anda var mı oynadığın bir dizi? Bak Yavuz abi Sibel Can ve Fatma Girik'in TGRT için çektikleri bir dizide oynuyor şu anda.
Evet.
Aynı kanala bir dizi çekmişiz
İşte,
Ha senin, şundan bir de bahset son olarak, onu da alayım senden.
demek ki.
Bak Yavuz abiyle bir bağlantınız var.
Evet, ben en son TGRT'de 26 bölümlük bir dizide başrollerden birisini paylaştım.
Söylesene. Bak.
hangisiydi?
Güneşe Doğru.
Ha, Güneşe Doğru.
Akçay'da çektik bunu biz. Bu kış, bütün kış Akçay'daydık. 2 ay önce bitirdik dizisini.
2 ay önce mi çektiniz?
2 ay önce çekimleri tamamladık.
Tamamlandı değil mi? Evet, çok güzel.
Evet, tamamlandı. Şu anda dublajda. Kısmet.
Siz kendi dublajınızı kendiniz yapıyor musunuz? Yapacak mısınız?
Kendi dublajımı kendim yapıyorum ama bu dizide yapamadım çünkü zamanım yoktu.
Zamanınız yoktu.
İstanbul'a döner dönmez hemen kendi mankenlikle ilgili çalışmalarıma başlamam gerekiyordu ve zaman olmadığı için beni başka bir tiyatrocu arkadaş konuşuyor.
Zaman gelecek sizin sinemadaki aktrisliğiniz aşacak gibi geliyor bana.
İnşallah.
Mankenliğinizi.
İnşallah. Benim tek amacım o şu anda.
O diziniz çıksın ondan sonra.
<laughs> Bakacağız, zaman gösterecek.
Ben şu anda yüzünüzü ben bir hatırlayamıyorum ama buradan çıktıktan sonra ve buradan çıktıktan sonra araştıracağım, bakacağım, sizi, yüzünüzü bulmaya çalışacağım yani.
Ben tarif ederim. <laughs> Artık Yavuz abi yani kesinlikle merak <laughs>
Evet,
<laughs>
Evet, o Kemalettin Tuğcu'nun o film tekrar yayınlanırsa Star'da mutlaka yani seyredersin.
peki.
Ben bile 3-4 kere seyrettim yani.
Tabii tabii.
Çok güzel oyunculuk kabiliyeti olan bir arkadaşımız Ebru Gümüş.
Muhakkak.
Peki Ebru, son olarak projelerinle veyahut da benimle ilgili fark etmez söylemek istediğin bir şey var mı? Onu da alalım. Sonra yavaş yavaş sana bir güle güle diyelim.
Evet, projelerimle ilgili dediğim gibi Erdemciğim, şu anda tamamen oyunculuğa odaklandım. İnşallah oyunculukta da kendimi ispatlayacağım. Tek amacım bu şu anda. Gelen iyi projeleri değerlendirmeye çalışıyorum. Senaryoyu okuyorum, araştırıyorum ve okeyse kabul ediyorum. Çok iyi bir yapıtsa, iyi bir rejisörse çeken, oyuncu kadrosu da tiyatro kökenli ise, çünkü tiyatro kökenli olmayan oyuncular bana bir şey veremezler ve ben bu insanlardan bir şey öğrenmek istiyorum.
Ne kadar güzel.
Kadrosu iyiyse tabii ki kaliteli bir yapıtsa kabul ediyorum. Şu anda tek odaklandığım nokta oyunculuk.
Tabii mankenliği bırakmıyorum, devam ediyorum.
Evet.
İlk göz ağrım, en sevdiğim işim ama oyunculuğu da çok seviyorum ve oyunculukta da kendimi ispatlayacağım inşallah.
Peki Ebru'cum, ben senden son olarak şöyle bir söz vermeni istiyorum. Madem böyle bir telefon bağlantısı gerçekleştirdik, örnek bir şekilde telefon konuşmamızı bitirelim. Bütün mankenlere örnek olacağına, bu mesleği en iyi şekilde temsil edeceğine ve herkese bu işi yapmak isteyen, bu mankenlik mesleğini yapmak isteyenlere de gerçekten ama kalben yardımcı olacağına söz veriyor musun?
Evet. Tabii ki söz veriyorum. Ben bu sözü zaten ilk başladığım yıllarda da vermiştim kendi kendime. Sözümü hiçbir zamanda bozmadım. Çünkü bugüne kadar hiçbir skandala, hiçbir kötü olaya karışmadım. Bundan sonra da karışmayacağım ve işimi en iyi şekilde yapacağım. Kendime leke sürdürmeden. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ebru'cum çok teşekkür ediyorum sana.
Ben çok teşekkür ediyorum Erdemciğim. Oradaki bütün herkese saygılar.
Biz de teşekkür ederiz.
Herkese başarılarının devamını
Sağ olun.
Annene de benden selamlar, saygılar.
diliyorum.
İnşallah bir gün bir filmde Ebru Hanım karşılaşırız.
İnşallah, çok isterim.
Belki de üçümüz beraber karşılaşırız. Kim bilir.
Yavuz Karakaş'ı unutmazsınız. Benim yüzümü hatırladınız herhalde.
Tabii ki. Tabii hatırladım. İnşallah kısmetse çalışırız.
İnşallah.
Çok da isterim. Hepinize, oradaki bütün arkadaşlara başarılarının devamını diliyorum.
Bitene kadar dinleyeceksin programı.
Evet, tabii dinleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Peki.
Çok hoş bir program yapıyorsun Erdemciğim. Seni de tebrik ediyorum arkadaşım.
Ben de sana teşekkür ederim.
Senin de başarılarının devamını diliyorum ve sana iyi günler diliyorum.
Hoşça kal, sağ olasın.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Çok mersi.
Mutluluklar, iyi günler.
Görüşmek üzere. Hoşça.
Evet, Türkiye 3. Güzeli Ebru Gümüş'e de teşekkürlerimizi sunduk. Gerçekten güzel bir konuşmaydı. Belki şu anda burada mankenlerimiz yok ama biz böyle mesaj vermek adına, programa renk katmak adına ve çok sevdiğim de bir arkadaşımdır Ebru. Böyle minik bir neşelenmesi adına programın böyle bir farklılık yarattık programda. Umarım ki siz de haz duymuşsunuzdur bu telefon görüşmesinden.
Tabii tabii çok.